Transfer Plus kanalından herkese mutlu günler. Zeki Uzundurukan'la beraberiz. Trabzonspor'un gündemini konuşacağız. Şimdi gündem yoğun bir Süper Kupa maçı var önünde. Zeki Uzundurukan Trabzonspor'un Sivasspor'la oynayacak.
Evet.
Cumartesi günü yapılacak maç. Tabii transfer ihtiyaçları da var. Bunu hazırlık maçlarında da gördük. Bize şöyle genel yorumlarla başlayın isterseniz. Gündemde neler var?
Tabii ki öncelikle e, Trabzonspor taraftarı, son şampiyon takımın taraftarı ki şampiyonu şampiyon yapan şampiyon Trabzonspor taraftarıydı. Onları e, kanalımıza bekliyoruz. E, biraz ilgisiz kaldılar. Herhalde takımlarının e, hazırlık maçlarındaki kötü kötü görüntüsü onları etkilemiş ama Trabzonspor taraftarı rahat olsun. Abdullah Avcı sürekli hazırlık maçlarında denemeler yaptı. Çok fazla oyuncu değiştirdi. E, bölüm bölüm yani bazı maçlarda savunmayı denedi, bazı maçlarda orta sahayı, bazı maçlarda hücum bölgesini, bazı maçlarda rotasyon oyuncuların performansına baktı. O yüzden hani skora endeksli yorum yapılmasın e, Trabzonspor'la ilgili. Çünkü Trabzonspor'un zaten bir güçlü oyun ezberi var. O oyuncular duruyor. Evet, oyuncuların e, performansı, form seviyeleri geçen yılın çok altında ama bütün takımlarda öyle. O yüzden hani e, Sivasspor maçı e, bize Trabzonspor'un son durumu ile ilgili net analizler yapacak. Evet, e, eksikleri var takımın. En önemli eksiği de sağ ayaklı stoper. Ama unutulmasın, geçen yıl Trabzonspor sağ, e, sağ bek ve sol bek katkısı almadan şampiyon oldu. Şimdi sol beke Eren Elmalı transferi yapıldı ki bana göre şu anda Türkiye'de en iyi sol bek ki milli takımında uzun yıllar sol bek ihtiyacını karşılayacak tek başına. E, gelir gelmez kırk yıllık, kırk yıldır Trabzonspor'da oynuyormuş gibi performans gösterdi. Sağ bek Larsen yine müthiş. E, Abdullah Avcı'nın en güvendiği isimlerden biri. E, Vitor Hugo'nun yanına işte e, sağ ayaklı bir stoper aldığında arkada da e, Uğurcan Çakır var. Yani bu e, kurgu temel müthiş bir şekilde geçen yılın daha üzerinde bir temel atmış olacak Trabzonspor. E, Şampiyonlar Ligi'ne girebilmek için e, sağ ayaklı stoperin en iyileriyle e, en iyilerini almaya çalıştılar. E, Kaan Ayhan üç mevkide birden oynadığı için çok uğraşıldı. Bir buçuk ay. Hatta Ocak ayında başladı Kaan Ayhan sevdası Trabzonspor'un ama Sassuolo kulübü oyuncu yani böyle hani e, pazarlıklarla vesairelerle bırakmak istemiyor. Çünkü elinde değerli bir oyuncu olduğunu biliyor. altı buçuk milyon euro değer biçmiş. E, hatta Ocak ayında Köln de istemişti. Onlara da vermediler. Şimdi Galatasaray istiyor, Beşiktaş istiyor, Trabzonspor istiyor. E, taksitler halinde de bu ödemeyi kabul etmiyor. Trabzonspor bir ara beş milyon euroya kadar e, çıktı bu transferle ilgili ama taksitler halinde olduğu için hiç e, üstelemiyorlar, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
E, yani olmadı. Shakhtar'dan Marlon transferi tam biterken, tam orada kriz, savaş krizi nedeniyle oyuncu gelmek isterken eşi e, İtalya'dan bazı takımlardan teklif geldiği için Milano'ya gidelim, İtalya'da yaşayalım dediği için o transfer de e, gerçekleşmedi. E, sonra Boyata transferi tam bitiyor derken, çünkü oyuncuyla Abdullah Avcı anlaşmıştı. Hertha Berlin'in verdiği yıllık ücretin iki yüz bin euro üzerinde bir rakam vermişti Trabzonspor. E, tam bitti derken orada iki nokta üç milyon euroluk bonservis bedelini Hertha Berlin peşin istedi. Trabzonspor dört taksitle ödeme, ödeyelim deyince o transferden de vazgeçildi. Şimdi e, Tuanzebe, Axel Tuanzebe ismi e, ikinci kez e, Manchester United'la bir görüşme yaptılar.
Hı hı.
Oyuncuyla anlaşıldı. E, bir yıl daha sözleşmesi var oyuncunun. E, stoper havuzunda kullanma şansı yok Manchester United'ın çünkü yedi değerli stoperi var elinde. Oyuncuyu zaten e, son iki yılda kiraya verdiler Aston, Aston Villa ve Napoli'ye. E şimdi kiraya verme durumları yok. Bir yıl daha sözleşmesi var çünkü oyuncunun seneye sözleşmesi bitiyor. Bonservisiyle e, vermek zorundalar. Ama e, bu transfer hemen hemen bitme aşamasına geldi. Bir, bir iki gün içinde o sağ ayaklı stoper konusunda e, mutlu sona en yakın isim görünüyor Trabzonspor açısından.
Hı hı.
İşte yine bir isim daha vardı. Strasbourg'da oynayan Djiku, Alexander Djiku.
Evet.
E, ama e, Axel Tuanzebe iyi hoca daha çok istiyormuş Abdullah Avcı.
Hı hı.
E, bu isim üzerinde duruyor.
Mourinho ismi de vardı sanki Sampdoria'dan.
Evet. Ya çok isim var.
Bir stoper çok isim var, evet.
Var ama şu anda e, Tuanzebe ile sanki anlaşacaklar gibi duruyor. E, yine hoca ayrıca şunu da söyleyelim tabii ki e, İtalya'daki Avusturya kampındaki son hazırlık maçında sonra şunu söyledi. E, kaleci istiyorum, sağ stoper istiyorum, orta saha istiyorum, kanat ve forvet istiyorum dedi. Beş mevki, beş oy, beş mevkiyi farklı mevkiye oyuncu istiyorum dedi. Kaleci konusunda e, Göztepe'nin kalecisi İrfan Can Eğribayat'la yüzde seksen civarında anlaşma tamammış. E, oyuncu artı e, para karşılığında bu transferi bitirecekler. E, forvet konusunda e, girişimler var elbette ki. E, yani burada Halil Dervişoğlu ile ilgili şartları sormuşlar. E, babası Muzaffer Dervişoğlu da e, Brentford kulübüyle muhatap olmanız gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü sözleşmeli oyuncusu e, Brentford'un. Hani bizim yapa biz seve seve oğlumuzun Trabzonspor'da oynamasını isteriz demiş. Çünkü Trabzonsporlu bir aile zaten e, Halil Dervişoğlu'nun ailesi ama Brentford kulübü de oyuncuyu satmak istemiyor, onu söyleyeyim. Hazırlık maçlarında oynatıyor. İkinci alternatif santrfor olarak oynuyor. Ama e, Halil Dervişoğlu ile ilgili olarak Hull City'nin ciddi bir girişimi olmuş. Hull City Acun Ilıcalı istiyor. Büyük bir ihtimalle Hull City'de kiralık olarak oynayacak galiba, öyle görünüyor.
Evet. Zeka ismi vardı.
Ee,
Lille kulübüyle görüşüldü mü gerçekten?
evet, evet.
Doğruluk payını merak ediyorum. Orta saha adına yazılan isim daha önce defalarca konuştuk.
Evet, evet.
Ne diyorsunuz?
Yusuf, yani oyuncu Lille kulübünden ayrılmış zaten. Yusuf Yazıcı'nın da eski takım arkadaşı.
Hı.
Menajerler önermiş. Hoca olumlu ya da olumsuz e, bir görüş belirtmemiş bu oyuncu ile ilgili olarak. Daha yirmi yedi yaşında. Şu anda boşta bir oyuncu. E, olur mu bilmiyorum. Yine sağ stoper için Diakhaby ismi gündeme gelmişti. Valencia'da oynayan Muhtar Diakhaby. E, Gineli stoper. Onunla ilgili de şartlar sorulmuş. E, Murillo ismi yine konuşulmuştu. Kolombiyalı e, stoper. Bu otuz yaşında. E, yine iki, iki bin yirmi üçte Sampdoria'da oynuyor. Gelecek yıl sözleşmesi bitiyor. Geçen yıl e, Celta Vigo'da kiralık oynadı. E, Trabzonspor'un istediğiyle ilgili e, çok fazla haber çıkıyor İtalyan basınında da. Giden oyuncular oldu. Batuhan'ın gitmesi, Batuhan Kör Manisa F K'ya futbol kulübüne kiralandı biliyorsun. E, çok e, gelecek vaat eden bir oyuncuydu ama e, kampta hayal kırıklığı yarattığı söyleniyor. E, yine onun dışında Faruk Can Genç'e izin verilmiş takım bul diye. Daha önce Hakan Yeşil, Behlül Aydın e, onlara da kulüp bulmaları istenmişti. Biliyorsun Abdülkadir Parmak e, Gaziantep'e kiralandı. E, Trabzonspor Yunus Mallı'dan bir şekilde kurtuldu. E, Kasımpaşa'ya gitti oyuncu. Sözleşmesini feshetti ama yedi milyon lirada taksitler halinde ödeme yapacak Trabzonspor eşit taksitler halinde bu oyuncuya. E, baktığında yani böyle ama e,
Şeyi soracağım, Zeki Uzundurukan, bir virgül koyayım. Bugün Batshuayi haberlerini gördüm. Stoper transferinde o listeleri konuştuk ya. Ee, Beşiktaş'ın e, eski e, yıldızını, golcüsünü stoper transferini gerçekleştirdikten sonra alabilir mi golcüyü? Böyle bir arayış varsa tabii ön bölge için. Batshuayi ismi gündeme geldi mi gerçekten?
ben çok geldiğini düşünmüyorum.
Hı hı.
E, yani hocanın kafasındaki isim e, genç Türk oyuncu. Yabancı düşünmüyor. Ama işte e, yani Halil olmayacağı kesin.
Hı hı.
Halil'in e, babası Muzaffer Dervişoğlu ile ben dün bir görüşme yaptım, telefon görüşmesi. E, Brentford Kulübü'nün e, Halil'i her zaman tuttuğu, e, hazırlık maçlarında da e, sonradan oyunu aldığı, hocasının tuttuğu, hatta e, şunu da söyledi, Stefan Kuntz, e, Muzaffer Dervişoğlu'na Halil Dervişoğlu idmanlardaki gösterdiği e, performansın yarısını gösterse milli takımın değişmez oyuncusu olur diye. Daha yirmi iki yaşında Halil Dervişoğlu. Ee, onun Türkiye'ye değil bu sene Hull City'ye gidecek gibi duruyor.
Yani Trabzonspor sürpriz bir e, yerli oyuncu transferi de yapabilir e, forvet hattına. Çünkü orada zaten Cornelius'u var, direkt oynayacak oyuncu. Djaniny yine e, hem kanatta oynayabilen hem de e, Cornelius'un boşluğunda o bölgeyi doldurabilen bir oyuncu. Koita'dan kurtuldu, hiçbir verim almadı Trabzonspor Koita'dan. Şimdi oraya for, forvet hattını üçlemek istiyor. Çünkü Şampiyonlar Ligi var, Ziraat Türkiye Kupası var, lig var.
Hı hı.
E, şu anda hücum bölgesinde Trabzonspor'un eksiği var. Koita ile vedalaşıldığı için. Baktığında yani gerçekten Trabzonspor'da geçen yıl kamp başlamadan transferlerini bitirmişti ama şu anda hoca beş bölgeye oyuncu istiyor. Bunların başında da işte e, sağ ayaklı stoper geliyor. Yani Trabzonspor'un da eksiği çok. E, Cumartesi günü Sivasspor'la oynayacağı maç öncesinde takımın iskeletini oluşturan oyuncuların e, bir formsuzluğu var. Ama e, o formsuzluğu ya da motivasyon eksikliğini gidermek için oyuncular Abdullah Avcı'ya e, kamp erken bitir, Trabzon'a dönelim demişler. Ailelerimizle görüşelim, moral olsun. Onları çok özledik, çocuklarımızı çok özledik.
Hı hı.
Oradan e, tekrar İstanbul'a gelelim diye. Yoksa Trabzonspor yirmi sekiz ya da yirmi dokuzunda, yani Cuma günü büyük bir ihtimalle Cuma ya da Perşembe günü gelecekti. Bugün gelecekti İstanbul'a, burada kamp yapıp maçı oynadıktan sonra Trabzon'a dönecekti. Tam tersi yaptılar. Abdullah Avcı'nın da bu fikir oyuncularının fikri kafasına yattığı için. E, bakalım göreceğiz nasıl bir motivasyonla oynayacaklar. E, Sivasspor cephesinde ben beğendim. Hazırlık maçlarında hiç yenilmediler. E, iyi galip, yani e, dört maçın üçünü kazandılar. Birinde berabere kaldılar. E, Sivasspor'dan da giden çok oyuncu oldu. Ama dört ya da beş transferde onlar yaptılar.
Hı hı.
E, göreceğiz yani e, Trabzonspor'un ama ben hazırlık maçlarındaki performansını e, şu yönden beğenmedim. E, Çok fazla değişiklik yaptılar. Mesela e, Brentford kulübü ya da İngiltere'deki Muzaffer Dervişoğlu'nun söylediği takımlar hazırlık maçlarında üç oyuncu, en fazla dört oyuncu değiştiriyormuş. Bizde çok fazla oyuncu değiştiriliyor. Hoca bütün oyuncuları görmek istiyor. E, tabii ki e, sağlıklı bir e, veri elimize ulaşmıyor. Çünkü sürekli sirkülasyona girenler çıkanlar derken oradan takımlarla ilgili ben çok fazla e, bir görüş, sağlıklı görüş e, ortaya koyamıyorum.
Hı hı.
Çünkü bak Fenerbahçe hazırlık maçlarında çok iyiydi ama Dinamo Kiev maçlarında e, çok beğenmedim Fenerbahçe'yi.
Hı hı.
Hele dünkü maçta hiç beğenmedim.
Evet.
E, o yüzden hani bir gösterge değil. Onu da söyleyelim.
Hı hı.
Hazırlık maçlarında tel tel dökülen takımların ligde gaza basıp şampiyon olduklarını da gördük. Örnek Beşiktaş.
Tam tersi de olabiliyor dediğiniz gibi.
Evet.
Peki Süper Kupa maçında konuşmuş olduk böylece. Hem de siz ağzınıza sağlık, transfer gündemini geniş şekilde de özetlediniz Trabzonspor'un. O zaman vedalaşalım. Teşekkür ederiz.
E, bütün Trabzonsporluları e, Transfer T V'ye abone olmaya davet ediyoruz. Çünkü Trabzonspor'la ilgili net en e, sıcak bilgiler haberin kaynağından burada e, paylaşıyoruz.
Hı hı. Evet.
O yüzden e, abone olmalarında fayda var.
Aynen, Transfer Plus'a abone olmayı, e, unutmayın. Altta da yorumlarınızı bekliyoruz ve videomu tabii beğenmenizi bekliyoruz.
Evet.
Teşekkürler, görüşmek üzere.
Hoşça kalın.